Hemen agresif oynayacağım. Ver bir bana göre silah, düzgün bir şey. Ver bir şey, ver bir şey. Hemen agresif başlayalım. Tamam, bunlarla çok başlarız. Ve Bangalore var yanımda. Oo. Çok agresif oynayacağız bunlarla. Yazı yedi de. Yok, silah yok. Heh. Ver şunu ya. Böyle bir şey ver, yeter bana.
Round one. Beginning ring countdown.
Atış seçici. Ben şunu bir alayım. Geliyorum hemen. Lan mermisi nerede bunun?
Recharging shields.
Geliyorum abi.
I'm taking the shot.
Tamam, biri gitti.
I need shields. Healing up. Give me a sec.
Bu da gitti. Bu da gitti. G G. Oh, çok seri başladık. Çok güzel oldu. Ay pardon lan. Bizimkiymiş o. Fade ne olduğunu anlayamadı. Twitch'çi bu arada. G G. Yukarıdalar mı? Arka geliyor.
Reloading. That way. Come on. I'm taking the shot.
Çok fena gazlıyor bu arada. Çok fena gazlıyor biri. Biri deli gazda kaldı. Çok agresif girdim oraya. Adam da anlamadı.
Firing.
<laughs> G G. Bir kişi kaldı bunlardan. O da gitti. G G. Direkt temiz abi. Direkt. Direkt. Full agresif.
Extended light mag here.
Caustic.
Level three.
<laughs> Adam burada, ben burada. Bangalor'ı nasıl atladım ortalarına. Zıpla, ulti çak, e, gazı bırak derken ortalık kaos oldu. Eğim alamadılar. Birim var. Tamam, geliyorum. Aynen.
That way. Come on. That way. Come on. Reload. Searching forward.
Ben direkt agresif giriyorum. Arkam da dolu.
Charging shield.
Lan kopyamış o. Çok kopya var.
Kaç. Karşı. Çıkmıyor. Hayırdır birader.
Now arriving at
Aha başka takım geldi. Ee ne yapıyorsun? Vuramıyor mu canım benim? Ne oldu? Bak böyle oynanır. Gördün mü?
Placing gas trap. Reloading. Placing gas trap. Recharging shields. Reloading.
Round two.
Placing gas trap. Placing gas trap. Reloading.
Ya abicim nereye kaçıyorsun ya?
Spotted here. Reloading.
Oha. Çüş.
Noxious gas deployed.
Tepedeki çok darlıyor beni. Tepede biri var.
Healing my wounds.
Gazı yiyor.
My vision is clear. Reloading. Placing gas trap. Placing gas trap. Subject spotted here. Reloading. Placing gas trap. Healing my wounds. Subject. My vision is clear. My vision is clear. Reloading. Placing gas trap. Healing my wounds.
Yok abi daha ne yapayım? Daha ne yapayım? Daha ne yapayım? Yok. Herkese merhabalar. Yeni bir Apex videosuna hoş geldiniz. Şöyle dereceliğe kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen mavi bölge bir iniş yaptık. Bir alanda gelen var bu arada.
Gas trap. Placing gas trap.
Geldiler. Yani silah yok. Biraz problem olacak. Oh, sniper'la da alacağız artık.
Placing
Girdi gibi çıktı bu arada adam. Şunu alayım. Yalnız yok, silah yok şu an. Var mı silah? Bir tane tekle bir şey ver. Yukarı alacağım. Mecburen yukarı alacağım.
Let's go here.
Silahım yok.
Let's go here.
Alternatör alternatör ver, yeter bana.
Round one. Beginning ring countdown.
Bu da olur. Burada ne var? Devotion da ver.
Sniper stock here. Level three.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Kaçtılar mı ya full?
Dome shield out.
Oha, ne kaçmış onlar böyle. Geliyorum.
Reloading.
Ayıp değil mi lan öyle? on beş kişi bekliyoruz yukarıda.
Recharging shields.
Çek gaza ya, çek gaza doğru. Arka geliyor.
Reloading.
Evet, aşağı.
My vision is clear. I need shield cells. Healing my placing gas trap.
Nereye kaçtı o? Oo, Void'i varmış. Pasif var. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Öldür şunu da. Heh. Bir de ışınlanamazsın.
Let's go here.
Düştüğünde Void'u kullanma pasifini açmış arkadaş. Geliyorum sana doğru.
We get another squad. Spotted here. Subject down. Backpack here. Level three. Placing gas trap. Placing gas trap. Placing gas trap. Down.
Biri yanıyor, biri de düştü.
Calling the airstrike. Placing gas trap. Recharging shields.
Use some help.
Hadi be. Alırsın onu be. Helal adamsın. Beni kaldır hemen.
Could use some help.
Ya beni kaldır, beni kaldır, beni kaldır.
Dome shield out. Come on, brother.
Tamam, o gaz yiyor. Kaldır beni abi sen.
Placing gas trap. Healing my wounds. Recharging. Reloading. Reloading.
Çok iyi. Hemen kırmızı çekmem lazım bundan.
Extended light mag.
Gelen var, gelen var.
Subject spotted here.
Hadi yallah. Gelenler var.
There's an extended sniper mag here.
Ben buraya güvenliği alıyorum. Sen kaldır arkadaşı.
Level three. Placing gas trap. Placing gas trap. Throwing arc star.
Yemedim lan attım hiçbiri. Tüh be. Evin içindeler.
Reloading. Noxious gas deployed.
Gaz yiyor bir tanesi.
Recharging shields.
Biri düştü gaza. Pardon, bizim eleman düşmüş.
My vision is clear.
Lan ne oluyor?
Subject spotted.
Aha ışınlandım lan. Geldi geldi geldi, biri de burada.
Recharging shields.
Tepemde.
Subject spotted here.
Kaldırdı. Adamın içinden geçerler, anlamazsın. Ha, ne yapacaksın sen? Canın yok. Şimdi kalkmışsın. Aha karşı var.
Subject spotted here.
Ne bu agresifliğin yani? Neden? Kime bu agresifliğin?
Warning, ring movement in progress.
Tabii yapacak bir şey yok elemanın. Bizimkiler full lensin karşıya bence direkt rushlarız.
Subject spotted here.
Son takım. Karşıya direkt rushlarız bence.
Care package being delivered.
Ben karşıya direkt rushlarım ya.
Replicator being delivered.
Kesiyorum burayı. Tamam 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 geliyorum. Üstten oynayacağım.
Reloading.
Aa sonuncuymuş. Tek kişi kalmış. Okey, bizimkiler aldı. Huh, G G. Yargı dağıtıyoruz. Yargı yargı. Yargı dağıtıyoruz. Bu takımla altıncı maç. Hepsini winledik sanırsam. Pardon, biri hariç. Bir tanesi hariç. Biri hariç. Hepsini winledik. Güzel maçtı. Umarım keyif almışsınızdır. Başka bir Apex Mobile videosunda görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.